Bu dersimizde anlatım bozukluğu çalışacağız. Belalı konulardan bir tanesidir ama hiç de sandığın kadar da zor bir konu değildir. Detaylarıma geçmeden önce hemen bir uyarım var. Aslına bakarsan anlatım bozukluğu konusu az önce de söylediğim gibi sandığın kadar zor bir konu değil. Zorlaşmasının nedeni şu. Biz günlük hayatta o kadar çok anlatım bozukluğu yapıyoruz ki ya da anlatım bozukluklarına o kadar çok maruz kalıyoruz ki bu nedenle bize bu ifadeler doğruymuş gibi geliyor. Ve biz de bunları yakalamakta problem yaşıyoruz. Aslına bakarsan hiç de böyle değildir ve anlatım bozukluğunda kategori bilgilerini bildiğin zaman ve biraz da dikkatli olduğun zaman yapamayacağın hiçbir soru yoktur, bilgin olsun. Peki ne oluyor? Geçmişte sınavlarda anlatım bozukluğunun soru sayısı oldukça fazlaydı. Günümüzde ise bir tane soruya düşürdüler. Bir tane soru ya geliyor ya da gelmiyor arkadaşım, bilgin olsun. Ama biz gelecekmişçesine hazırlığımızı yapacağız. Sana anlatım bozukluğu ünitesini iki bölümde anlatmam gerekiyor ve bunların ilki anlama dayalı anlatım bozukluklarıdır.